Ee, okulumuz bin dokuz yüz kırk dört yılından beri mesleki eğitimin lokomotifi olan bir okul ve Urfa'daki mesleki eğitimin nere-, nirengi noktasıdır. Urfa'daki en eski ve en köklü okullardan biridir. Geçmişi başarılarla dolu. Teknofest'te Türkiye birinciliğimiz, uluslararası robot yarışmasında bir, iki ve üçüncülüğümüz olan, özetle girdiğimiz tüm yarışmada birinci olmaya namzet bir okuluz. Ben öğrencilerimle ve öğretmenlerimle gurur duyuyorum. Şimdi bizim okulda yedi tane alanımız var. Bilişim teknoloji alanı, elektrik, elektronik, makina, tesisat, e, endüstri otomasyon, mobilya ve metal alanı olmak üzere yedi tane alanımız var. Bunlar ağır sanayi üzerine yapılan, e, bölümler. Ve bunlar da bin dokuz yüz kırk yedide, e, üretilmiş torna makinaları vardı. Çünkü okul eski olduğu için bu teçhizatlarla biz eğitim öğretim veriyorduk. Bu SEUP kapsamında makine ve teçhizatlarımızı, e, yeniledik. E, piyasayla, e, rekabet edecek duruma geldik. Bu arada da bin dokuz yüz kırk dört yapımı olduğu için okulumuzda iş güvenliği kapsamında sıkıntılar vardı. Kaça akım röleleri yoktu, elektrik tesisatı eskiydi. Bu yeni gelen makinaları taşıması mümkün değildi. E, bu sayede bu, e, iş güvenliği ve, e, tadilatlarımızı da yapmış olduk.
O koltuklarımız fena durumdaydı yani hiç iyi değildi. Hani duvarlarımızın boyası, özellikle zeminimiz çok fenaydı. Ders görürken zorlanıyorduk yani. Hani içeride bile acayip bir koku vardı. Tahtalarımız olsun, ders görürken rahatsız oluyorduk yani. Çok hiç iyi bir ders ortamı değildi ama düzenlendikten sonra hem derse daha iyi verim vermeye başladık, hem bizim için daha iyi oldu atmosfer olarak.
Yani önceden sandalyeler biraz bir süreden sonra rahatsız ederdi insanı, sırtını vesaire. Ama bu sandalyeler daha diyeyim yumuşak ve rahat sandalyeler, daha kullanışlı. Masalarımız değişti, daha güzel güzel masalar oldu. Bilgisayarlar değişti. Windows yediden Windows ona geçti bilgisayarlar en örnek temeliyle. Yani bilgisayarların bilgisayarlar daha iyi bir duruma geldi ve daha kullanışlı oldu. Daha hızlı işimizi halledebiliyoruz artık.
S E O P kapsamında gelen bilgisayarlar bize bu konuda bayağı faydalı oldu. Artık e, yeni programları, işletim sistemlerini falan daha rahat bir şekilde e, kullanabiliyoruz. E, tadilat noktasında da yine bizim ağla ilgili problemlerimiz vardı. E, bu noktada e, bize çok faydası oldu söyleyebiliriz. İşte yine ekipmanlar, masa, sandalye falan yani bize katkısı oldu, öğrencilerimize, okulumuza katkısı oldu diyebiliriz.
Özellikle en iyi aletleri kullanmam benim için büyük bir tecrübe. Ama bir yere gittiğim zaman da bu teknoloji sayesinde bir yerde mahcup olmayacağımı düşünüyorum.
S E O projesi gerçekleştirmeden önce biz bölümde kullandığımız sistemler şu anki teknolojinin gerisindeydi. Yani elimizde P L C'ler vardı, kumanda setleri vardı, tesisat setleri bulunuyordu. Onlarla da eğitim veriyorduk. Ama şu anki sistemler daha donanımlı, daha geniş kapsamlı, şu anki teknolojiyle birebir karşılamakta ve aynı zamanda fabrikaların ihtiyacı olan altyapıyı da tam karşılayabilmektedir.
Bizim okulumuz için büyük bir fırsattı. Belki elli yıl boyunca da bir daha böyle bir proje olmayacak. Bu projeyi yazmakta emeği geçen ve bu işten katkı sağlayan başta Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürümüz Kemal Varın Numan Oğlu Beyefendi'ye, Daire Başkanlığımız Şenur Hanım'a, Şube Müdürümüz Osman Yalçın Bey'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu bir ekip işi. Orada çalışan bir sürü arkadaşlarımız da var. Onlara da buradan sevgi, saygılarımı ve hürmetlerimi göndermek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bize S E O projesinde yardımcı olan bütün öğretmenlerimize teşekkür ederiz.
Projeye katkısı olan A'dan Z'ye herkese ben şahsım adına, sonra da okulum adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu projede bana destek olan öğretmenlerime ve okuluma teşekkür ederim.
Bu projeyle hakikaten hem ilimize hem ülkemize çok büyük katkılar sağlanacağına inanıyorum. Hepsine teşekkür ederiz.